Kalas Adam'a hoş geldiniz. Şimdi penaltı challenge yapacağız. Böyle top falan sektireceğiz. Böyle Mustafa. Ben size kaleyi çizerim.
Arkadaşlar kameraman benim.
Bir de sıfır atamadık.
Evet.
Hani üçümüz kapışacağız. Doğru bak.
Tamam, ben de varım. Arkadaşlar beni de görürsünüz.
5 tane penaltı çekeceğim. Kaç tane?
Oyun adama abone olmayı unutmayın. <laughs> Prim.
Hadi.
Aa, kaçtı.
Penaltı attım. Birisini Mustafa çıkardı.
Bir tanesi gol oldu ama aşağıya kaçtı gitti.
Hadi üçüncü
Biz de durdurduğumuz için yapamadık.
Elini çek.
Hadi abi, üçüncü atış. Herkes 5 defa atacak.
Aynen 5 defadan çok var.
2'de 1 abi. Aha gol.
3'te 1.
3'te 2.
3'te 2 pardon. Gel.
Arkadaşlar beni de göreceksiniz. Oyun adama abone olmayı unutmayın. Zaten abi koyar zaten.
Hadi. 3'te 2 dördüncü penaltı.
Yaşar. Yarışmacı Yaşar ve mükemmel bir atlayış. Ay yine mi kaçtı?
4.
Yok. 4'te 3 arkadaşlar. Spiker benim ya.
Aynen spiker sen ol. 4'te 3.
Arkadaşlar yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor ve mükemmel bir atlayış. Basket gol müydü?
Değil.
Arkadaşlar ben de oyun adamım.
Hadi dur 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 dur. Şuradan kullan. Bak.
Arkadaşlar kanallara gelip kardeş kanallardan beni bulabilirsiniz.
Evet hadi bakalım.
1'de 1.
1'de 1. Ben kaç yaptım? 5'te 3 yaptım.
Atıyorum.
At. Atamadım Mustafa.
Abi en son sektirme yapalım.
Aynen en son sektirme yapalım. 2'de 1. Başla. Kaç?
3'te 2.
3'te 2 gol. Devam et. 3'te 2. Dördüncü penaltısı.
Yapmam lazım.
4'te 3. Allah! Bunu atamasın.
Allah! Abi bunu atamazsan beraber.
Berabere. Ben nasıl kaçırdım iki tane penaltı?
Mustafa bana.
Evet. 4'te 3. Mustafa hadi. Ya 5'te ya top gene kaçtı ya.
Evet arkadaşlar ben 5'te 4 yaptım. Buğra abi 5'te 3 yaptı. Şimdi Mustafa da koş yoruldum ya. Top dışarı çıktı kaçtı.
Evet, kim kaçırırsa alıyor. Mustafa düzgün at da kaçırma.
Bir saat uğraştım.
Hayır abi.
Bir de
Yandan geçti, yandan.
Vallahi kamera bulanıktı, tam göremedim.
Yandan geçti.
Tamam, biz bunu nasıl sayalım? Bir daha atsın, bir daha atsın.
Tamam hadi.
Bunu saymayalım. Ama bekle Mustafa, dur sakin. At.
Geçme buraya.
1'de 0.
Arkadaşlar önceki şut sayılmıyor.
2'de 0. Mustafa sakin ol, bir dur dur. 2'de 0.
Olalım arkadaşlar.
Hadi güzel kullan sol ayağını.
Bir tane daha kurtarırsam siz beraber kalın.
Evet.
Gol!
Güzel. Kaç? 3'te 2.
Evet.
3'te 2.
Abi video kasmaz inşallah.
Devam et, kasmaz.
Kaçta kaç?
3'te 2.
2.
4'te 2. Hayır.
Şanslıyım.
Dikkat et.
Gol!
Mustafa ile Hakan beraber 5-4.
Arkadaşlar şimdi sektirme olarak şey yapacağım.
Ben kaybettim. Aynen, şimdi ilk Hakan sektirsin.
Evet. İlk ben sektireyim.
Açıl Mustafa.
Bitmez bu sektirme.
Evet.
Buğra abi benim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26.
Ah be. 26. Sen de mi sektirdin?
20. Aynen, ben sektireceğim şimdi. Hadi yapıyor.
Yap. 1.
Bitti.
Ne kadar komik.
1, 2, 3.
4.
Açıl.
Arkadaşlar ben sayıyorum.
Ay sen geçiyor, denge kullan.
<laughs>
1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, hayır, 14, 15, 16, 17.
17 ya. Ben bu aralar çok kötü sektiriyorum.
Evet.
Geçen gün parkta başladım.
Ne demek istiyorsunuz kötü sektirme konusunda?
Günümüzde değildik. Takım kötüydü. Diğer maçlara bakacağız.
<laughs> Şimdi Mustafa sektiriyor arkadaşlar. İşte biten maç öyle yapalım.
1, 2, 3.
2. Bence ben kazandım.
Evet.
<laughs>
Kaç yaptım? 27 yaptım ben, 17 yaptım. 10 sayı fark var.
Arkadaşlar beni de görün.
Abi bir kere daha sektir.
Merhaba. Beni de görün. <laughs> Yanlış yaptım.
1, 2, gene bitti.
2.
Biz ne kadar iyi dedik.
<laughs> Buraya.
1 hour later.
Mustafa.
Ne yapıyorsun Mustafa? Yapma.
Mustafa ne yapıyorsun ya? Bir saat sonra.
Ya Mustafa lütfen bırak onu.
Ah!
Sen kaleci görürsün böyle.
Evet arkadaşlar.
Abi ben nasıl atacağım Mustafa? Bana diyorsunuz da bana niye?
1'de 0.
Konuşamam.
Evet arkadaşlar.
Kaybeden kaleci.
Abim. Abim. Aa işte Hakan ya. Hakan ya acımıyor, acımıyor düşmanlarına.
Arkadaşlar abanmadan
Vuruyor da vuruyor.
Size gelsin. Mustafa beni çekme.
Bunu bir yerde görmüştüm. Kanka
Ben de görmüştüm.
Mükemmel. 3'te 3 yaptı Hakan.
Evet, Hakan 3'te 1 attı. Ama kale küçük.
Hayır.
4'te 1.
Abi.
Evet arkadaşlar. Hakan gene.
5'te 1. Hadi al.
Oo!
1'de 0.
Ben alayım mı? Yok.
Hayır, biz alırız, sen kal.
Tamam. Dur, buradan herkesi çekiyor.
1'de 0. Hadi gel.
Yarışmacımız Mustafa. Yine mi çıktı? Yok. Evet arkadaşlar.
2'de 1. Al Mustafa. 2'de 1 Hakan konuş.
Arkadaşlar 2'de 1 yaptı. Arkadaşlar beni geçmişsin.
3'te 1 atar.
3'te 1. Hayır.
3'te 1. 4'te 1.
Allah'ım. Allah'ım.
Atarsak.
Allah seni çok seviyorum. Atmasın ne olur. Yes be. Abi şimdi ne yapacağız?
Şimdi. Dur dur, 5'te 1 oldu.
Hayır.
Hakan'la Mustafa birer tane attı. 5-5. Şimdi ben atacağım.
5'te 1.
İçimde kaldı. O 3 tane, 2 tane atamadım. Hakan geçsin.
Nasıl ya ama?
Atamamıştım 2 tane, şimdi atacağım.
Evet.
Çok temiz atacağım bak.
Arkadaşlar ilk defa videoya geliyorum.
Evet, Hakan korktu. Sonra tutmaya çalıştı.
Arkadaşlar yorumlarda söyleyin, ben de bir bakacağım yorumlara. Çünkü ben forvet.
Evet, Hakan forvet iyi oynuyor. Bayağı iyi bir sporcu yani, iyi oynuyor. Orada şöyle. Evet, kalecilik de çok iyi değil.
O köşede bana.
Galiba, bilmiyorum. Ama gene iyi şu anlık.
2'de 0. Söyle Mustafa.
Ha, evet, 2'de 0 arkadaşlar.
Ne yapıyor bu?
Evet, Hakan Hakan yaptığı belli değil, sporunu yapıyor. Hani yaptığı belli değil arkadaşlar.
Hayır.
Abim! Hakan korkuyor, anlamıyorum.
Bak 3'te 0. Çok basit oldu be kesin.
Yok yok, iyi.
Var ya. Şuraya geçeyim. Abi ya.
Evet Hakan.
Hadi oğlum yavaş atıyorum işte.
4'te 1 değil mi?
Hayır, ne 4'te 1? 3'te 3. Ne yapıyorsun Mustafa? Mustafa.
Arkadaşlar
Hayır.
Hadi hadi. 3'te 3.
Evet.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Çektin mi onu?
Oğlum çok güzel çektim. Adam oluyor. Abi bana niye böyle gol attırdınız diyor. Yani bakayım, merak ettim.
4'te 4. Çektin değil mi daha demin?
Evet.
Tamam.
Çok güzel.
Çekeyim mi? Şuraya geç.
Ay,
Tamam hadi.
ya bunu şeyi.
Atıyorum. Tamam. Hadi çek çek. 5'te 4 yani şu an 4'te 4. 5'te 5 yaptım.
Evet, şimdi ne yapacağız?
Ben geçersem olacağı budur.
Abi başka şey bulamadık.
Bitiyor.
Bak nasıl top sektirilir iyi izleyin. Mustafa parmağını çekti. İyi izleyin.
Hatanız eğer sektiremiyorsunuz.
Al. Böyle. Bak gördün ana.
Gördünüz mü?
Mustafa ne yapıyorsun? Çok fazla.
Ben de çektim.
Gel gel pas yapalım. Gel şeklini pas.
Tamam.
Şuradan çek. Tek pas tek pas. Pardon. Tek pas yapalım. Hareketi tek pas.
Evet arkadaşlar. 10 dakika sürecek. 20 dakika olur video. Acaba kim kazanacak?
Evet. Mustafa kaybetti. Tamam neyse devam edelim. Başla.
Abi videonun sonunda ben bisiklet binip ön kaldırayım mı?
Ne? Hayır oğlum.
Abi ne olur ya. İçimde kaldı. Gece uyuyamam.
Tamam. Oo.
Ronaldo. Evet, arkadan daha iyi gittim. Ama ben şimdi arkadaşlar saat şu anda kaç bakıyorum. Saat bayağı bir oldu. Yani saat 12 olmuştur.
Çevirin mi artık?
Neyse arkadaşlar abi bir tut ön kaldıracağım. İçimde kaldı.
Tamam hadi. Aynen çekin Mustafa.
Yaşar'dan mükemmel bir ön
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Atladı.
Yaşar geliyor. Yaşar. Mükemmel.